Sevgili seyirciler ve geldik programımızın merakla beklenen köşesine. Türkiye'ye, Türkiye'nin en güzel şehri olan İstanbul'a yatırım yapmak istiyorsanız şimdi bizi çok dikkatli izlemelisiniz. Çünkü İstanbul'un en gelişen bölgelerinden birisi olan Silivri'de toprağa nasıl yatırım yapabilirsiniz? Başak Gayrimenkul'ün Yönetim Kurulu Başkanı Nihat Angışhan anlatıyor. Güneşli bir İstanbul gününden tüm vizyon izleyicilerine tekrar merhaba. İstanbul'a yatırım yapmak isteyenler için bir kez daha bu haftada yine e, Silivri'deyiz. Silivri'nin Gümüşyaka mahallesindeyiz. E, Gümüşyaka'yı konuşacağız. Arkamızda görmüş olduğunuz gibi Gümüşyaka'nın sahili var. Biz arsaların ortasındayız. E, hemen e, sol tarafımızda e, Başak Gayrimenkul'ün her hafta anlattığımız arsaları var. Yanımızda da Başak Gayrimenkul'ün Yönetim Kurulu Başkanı Nihat Bey var. Hava güzel ama biraz soğuk. Ee, bir merhaba diyelim değil mi?
<laughs> Merhaba Gülbahar Hanım.
Çok lafı uzatmadan.
Gerçekten. Güneşli ama soğuk. Evet. Evet. Öncelikle bizi ekran başında izleyen tüm halkımızı buradan saygıyla selamlıyorum. Evet sevgili dostlar, kar kış demiyoruz, soğuk demiyoruz, geliyoruz. Projelerimizi siz değerli dostlarımıza, siz değerli halkımıza tanıtmaya çalışıyoruz. Sevgili dostlar, yaklaşık bir buçuk yıldır ekran başında hizmet için, sizin ufak paralarınızı büyük yatırımlara dönüştürmek için koşturuyoruz, mücadele ediyoruz.
Her bulduğumuz güneşli günde de arsaya geliyoruz. Bakalım burada neler olmuş, ee, yeni yerler var mı, parselleyenler var mı vesaire diye e, buraya geliyoruz. Bugün de dediğimiz gibi e, hava çok güzel ama biraz soğuk.
Biraz ayaz.
Elbette ki Şubat ayındayız, e, normal.
Evet.
Daha İstanbul karı görmedi.
Evet.
E, bir isterseniz bugüne kadar bizi izlememiş olanlar için Silivri'yi, Gümüşyaka'yı, e, Değirmenköy'ü bir anlatalım.
Tamam. Anlatalım. Sevgili dostlar, Silivri denizin eteklerinde yarımay şeklinde güney cepheli güzel bir lokasyona sahip. Ve yatırıma en uygun bölge. Yaklaşık on sekiz yıldır ben gayrimenkul e, sektörünün içerisinde hizmet veriyorum. Bütün yatırımlarımı Silivri'ye yaptım.
Neden peki?
Gerçekten e, yatırıma en uygun, gelişime en uygun bölge. Tamamen bakir. Yani
Yani İstanbul'a yakın olması sizin buraya yatırım yapmanız için bir avantaj mıydı?
tabii ki mutlaka İstanbul'a e, yakın olması, artı işte yeni projelerin bu tarafa kayması, örneğin sanayiler bu tarafa gelecek.
Bu tarafta değil mi?
Evet.
Evet.
Hatta şu an bulunduğumuz arazi Fenerbahçe Üniversitesi'nin arazisi.
Evet.
Şu an bulunduğumuz yere Fenerbahçe Üniversitesi yapılacak.
Hemen bunun üst tarafında da sizin arsalarınız var.
Hemen üst tarafında da bizim projelerimiz var.
Bugün yeri değiştirelim dedik. <laughs> Şöyle denizde bir görelim dedik. Değil mi?
Aynen öyle. Evet, evet. Yani buradan çekimi yapmamızın sebebi denize işte e, yerleşim alanına yakınlığını göstermek. Sevgili dostlar, projelerimiz biraz daha ileride. iki yüz üç yüz metre ileride. Normalde projelerimiz yerleşime beş yüz metre bir e, mesafede. Dağ başında değil, taş başında değil. Yerlerimiz gerçekten yerleşim alanına çok yakın ve imar bitişiği.
Evet. Zaten e, sevgili seyirciler, arkada da görmüş olacağınız gibi e, biz şu anda arsaların hemen iki yüz üç yüz metre e, bu tarafındayız, deniz tarafındayız. E, arkada kameraman arkadaşım şu anda görüntülüyordur. E, yerleşim yerleri hemen arsaların yan tarafında, yani beş yüz metre arası var. Dolayısıyla yerleşim yerine çok yakın olması demek aslında imarın bir an önce geleceğini gösteriyor, değil mi?
Aynen öyle. E, yerlerimiz tarla vasfında olmasına nazaren sevgili dostlar, e, sokak isimleri bile verildi. Sokak isimleri bile var yerlerimizin. Evet, evet.
Ne güzel.
Yerlerimizin sokak isimleri bile var. E, yerleşime de zaten görüyorsun beş yüz metre bir mesafede. İşte evet, e, kadastro yoluna cephe olması.
Denize o kadar. Yani Nihat Bey, e, sizden bir arsa alan yarın e, imar geldiğinde burada hemen denize yürüyerek gidip gelebilir, değil mi?
Evet, denize çok yakın.
Evet. Bu zaten gözümüzle de görüyoruz burada.
Denize çok yakın, yani yürüyerek beş dakika yerlerimizle denizin arası.
Evet. Şimdi e, biz Gümüşyaka'nın içinden geç, geçerek buraya geliyoruz. Sanıyorum Gümüşyaka'nın merkezine bir kilometre civarında bir e, dokuz yüz metre, o kadar bile yok.
dokuz yüz metre. Evet, dokuz yüz metre. Atatürk Havalimanı'na kırk beş dakika yerlerimiz mesafesi.
Evet.
Yeni yapılan havalimanına yirmi beş dakika bir mesafede.
Biz artık gide gele yolları ezberledik, gerçekten yakın.
Aynen öyle.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet, çok yakın. Dolayısıyla yani toprağa yatırım iyi bir yatırımdır. Zaten biz de bir gayrimenkulcü olarak yatırımlarımızı öyle boş yere yapmıyoruz. Düşünüyoruz, taşınıyoruz. Yani bu satılmayabilir de bizde kaldığı zaman biz de kazan kazan kazanalım diye yatırımlarımızı gerçekten e, güzel lokasyonlara yapıyoruz.
Satmanın garantisi yok, değil mi?
Tabii. Yok satmanın garantisi. Ama toprak satsan da kazandırır, beklesen de kazandırır.
Satamadığınızda da evet. Evet. Peki e, imarın ne zaman...
Çok özür dilerim. E, beklesen de kazandırır ama burada tabii ki vesile olup birilerini yer yurt sahibi yapmak kadar da güzel bir şey yoktur. on sekiz senedir Başak Gayrimenkul hep kazandırdı. Kazandırmaya da devam edecek. Sevgili dostlar, fırsatları değerlendirin, kaçırmayın. Elinizdeki ufak paraları ülkemizde büyük yatırımlara dönüştürün. Ufak paralar akışkandır, cıva gibidir, akar gider. Eşe dost, dosta borç verirsiniz, alamazsınız. İstediğiniz zaman kötü olursunuz. Oysa ufak paralarla ülkemizden güzel yatırımlar yapabilirsiniz. Gelecekte çoluk çocuğunuzun Hayatını garantiye alabilirsiniz. Sevgili dostlar, bunu yaklaşık bir buçuk yıldır sesleniyorum. on sekiz yıldır da bu işi yapıyorum. Toprağa yatırım gerçekten güzel bir yatırım. Bakın bundan on yıl önce, bundan on yıl önce üç dört bin liraya satmış olduğumuz yerler bugün üç yüz dört yüz bin lira oldu. Yüzde bin ne de kazanabilirsiniz? Ve Başak Gayrimenkul olarak on sekiz yıldır aynı ofisi kullanıyorum. Başak Gayrimenkul olarak on sekiz yıldır aynı şirket hatlarını kullanıyorum. Ve aynı adresteyim sevgili dostlar. Hep kazandırdım. Evet. Bunun onuru gururu içerisindeyim. Fırsatları çok iyi değerlendirin.
Peki Nihat Bey, şunu sormak istiyorum şimdi. Ee, insanlar, sevgili seyirciler, e, bir yer almaya kalktığımızda çok araştırıyoruz elbette ki. Neden? Çünkü para yatırıyoruz. Alın terimizde kazandığımız, kolay kolay kazanamadığımız, zor kazandığımız paraları yatır, yatırıyoruz. Dolayısıyla çok araştırıyoruz. E, hisseli tapulu ve müstakil tapulu dedikleri iki tane yöntem var.
Evet.
Siz özellikle hisseli tapulu dediğimiz tarzdaki e, arsaları satıyorsunuz.
Evet.
Neden peki?
Çünkü bakir, yani imarlı yer, ifrazlı yer pahalı.
Evet.
Bugün Avrupa'daki yaşayan gurbetçilerimiz imarlı, ifrazlı yer alıp da hemen yapacak mı?
Yani yatırımlık mı?
Yapmıyor. Tabii ki yatırımlık. Yani bugün imarlı ifrazlı yerin metrekaresi bin lira. Bizim satmış olduğumuz yerlerin metrekaresi yüz elli yüz altmış, maksimum yüz yetmiş T L.
Evet.
Ya aradaki farka bakar mısınız?
Çok fazla bir fark var.
Tabii ki çok fazla bir fark var. Bizim yerlerimiz imara girdiği zaman on sekiz uygulaması görecek. Dolayısıyla yüzde otuzu, yani bin metrekare yerden üç yüz metrekare yer yol payı yeşil alanla vesile vesile çıkacak işte.
Yani bu zaten bütün e, arsalarda olan bir durum değil mi?
Tabii ki yedi yüz metre bir yer kalır. Yani bugün e, bin metrekare bir yeri bizden yüz elli bin liraya alıp da gelecekte gerçekten iyi bir yatırım, iyi bir hazırlık çoluk çocuğu için.
Evet.
Yani güzel bir kazançlar elde edecekler.
Evet. Peki Nihat Bey, siz sattığınız e, arsaları e, dört yüz metrekareden başlayan rakamlarla satıyorsunuz. Neden? Yani neden bunun altını satmıyorsunuz? Daha ucuza olabilir, insanlar daha çok alabilir, daha kolay satabilirsiniz diye düşünmüyorsunuz.
Şimdi evet, evet sevgili dostlar. Teşekkür ediyorum size. Bunu yapan birçok gayrimenkul firmaları var. Hisseli yerde, küçük yerler sıkıntı yaratabilir ileride. Niye? Hani biraz önce dedik ya yüzde otuzu yeşil alana gidiyor. E şimdi ben iki yüz elli metre yapsam, yarın buraya imar çıktığı zaman, e yüzde otuza gittiği zaman müşterilere ne kalacak? Alan insana ne kalacak? Onun için dört yüz metrekareden aşağı yapmıyorum. Hep dört yüz metrekarenin üzerinde beş yüz metre, Kare, işte iki bin metrekare gibi parseller yapıyor. En azından imar girdiği zaman evet, ufak tefek terkleri falan yapıldıktan sonra gerçekten doyurucu bir şey kalsın.
Yani
Ee, ki Başak Gayrimenkul'ün gerçekten yükselmesi de e, bu şekilde düzgün, doğru şekilde çalıştığı için dualarla yükseldi.
şunu diyebilir miyiz peki Nihat Bey? Ee, eğer siz hisseli tapulu bir yer alacaksanız mutlaka ve mutlaka minimum dört yüz metrekarenin üzerinde olsun.
Evet.
Değil mi?
Evet, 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 evet. Bu gerçek.
Sonrasında zarar görmesinler. Yani e, ödedikleri para ne olursa olsun, ne kadar olursa olsun çöpe gitmesin.
Tabii yani aynen öyle. Aynen öyle. E, dört yüz metrekarenin altında kesinlikle olmasın. Çünkü yine söylüyorum yüzde otuzu gidiyor. üç, altı, dokuz, yüz yirmi metrekaresi gider. Ne kalır? iki yüz seksen metrekare kalır sevgili dostlar. dört yüz metrekare arsadan iki yüz seksen metrekare arsa kalır. Bu da e, gelecekte tabii, tabii ki, tabii ki en kötü şartlarda yedi sekiz tane daire elde ederler.
Bir ev ve bahçesi için yeterlidir. Peki Nihat Bey, e, arsalarınıza olan ilgi nasıl? Özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız bu konuda neler söylüyorlar size arayıp da?
Ya şimdi projelerimiz Avrupa'daki yaşayan gurbetçilerimiz tarafından gerçekten büyük bir ilgi görüyor. Ama e, buraya geldikleri zaman on, o insanların e, hani bu e, çantacı emlakçılar dediklerimiz kafayı karıştırıyor.
Öyle mi? Neden?
Tabii kafayı karıştırıyor. Çok bilmişlik yapıyorlar. Sevgili dostlar, her ne olursa olsun, her ne alırsanız alın ama görerek alın. Gelin bakın. İşte ben birini gönderiyorum da o baksın hoşuna giderse işte biz de gelip alacağız. Öyle yok. Gelip bakıp alacaksınız. Gönderdiğiniz kişiler bizden para istiyorlar. beş bin lira verirsen diyorlar. Biz senin bu arsanı veririz gider. Öyle değil sevgili dostlar. Gelin görün. Bizim kimsenin parasına puluna ihtiyacımız yoktur. Çok şükür geçinip gidiyoruz. Dünya malı dünyada kalır. Emin olun ki hayatım boyunca hiç hak almadım. Özellikle sizden rica ediyorum. Her ne alırsanız alın, görerek bakarak alın. Kimseye güvenmeyin.
Evet. Bu arada dünya malı dünyada kalır deyince bugün e, daha önce sizinle beraber görüntülediğimiz e, sevgili Nuray Hafiftaş'ı anmadan geçmeyelim isterseniz. Mekanı cennet olsun. E, seyircilerimiz şu anda o görüntüleri görüyorlardır değil mi? Sizin de hemşeriniz aynı zamanda.
Şehitlerimizi, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ayrıca çarşamba günü kaybettiğimiz türkülerin anası, türkülerin ablası Nuray abla, çakır gözlü. Ona da Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine sabırlar diliyorum. Ailesinin başı sağ olsun. Işıklar içinde uyusun. Gerçekten bir ablam kadar seviyordum onu.
Evet, sizin de hemşerinizdi zaten.
Evet.
Mekanı cennet olsun, buradan e, bir kez daha rahmetle analım.
Sağ ol.
E, peki efendim, e, Türkiye'deki vatandaşların da ilgisi var. Yurt dışındaki yaşayan vatandaşlarımızın da ilgisi var ama daha çok yatırımlık olması babında e, Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız benim gördüğüm kadarıyla daha çok ilgi gösteriyor. Değil mi? E, projelerinizde. Bu konuda neler söylersiniz?
Bu konuda neler söylerim? Tabii ki Avrupa'daki yaşayan gurbetçilerimiz daha çok ilgi gösteriyor. Çünkü Avrupa'daki yaşayan gurbetçilerimiz Başak Gayrimenkul'u, Başak Gayrimenkul'un yönetim kurulu başkanı Nihat Angışhan'ı bir buçuk yıldır ekran başında takip ediyorlar. Çok iyi tanıdılar. Çok güvendiler. Ben de Başak Gayrimenkul'un yönetim kurulu başkanı olarak onların gönüllerinde taht kurmayı başardım. O güvenci hamdolsun ki kazandım. Sevgili Gülbahar Hanım, öyle bir şey ki artık e, ne derler, kurunun yanında yaş dayanıyor. Zamanında Avrupa'daki yaşayan gurbetçilerimizi dolandırmışlar, canlarını yakmışlar, anlatıyorlar, işte şöyle yaptılar, böyle yaptılar. Onlar da haklı, tedirgin davranmakta. Ama siz de şahitsiniz ki <laughs> bizi geliyorlar, görüyorlar, tanıyorlar, sanki bir kardeş kazanmışlar.
Evet, evet, evet. Bir de benim dikkatimi çeken şey, e, siz ekranda görenler e, sizden daha önce e, yer almış olanları sosyal medya vasıtasıyla arıyorlar, buluyorlar, onlara ulaşıyorlar.
Evet.
Gittiniz, gördünüz, memnun musunuz deyip ondan sonra da gelenler var, değil mi?
Evet. Şu anda müşterilerimizin yüzde yetmişi o şekil geliyor. Tavsiye üzerine.
Evet.
Yani bizden yer alan insanların yakınları, o ona tavsiye ediyor, o ona tavsiye ediyor. Şu anda gelen müşterilerimiz tavsiye üzerine geliyor.
Evet. O zaman biz buradan hemen e, bizi izleyenleri bir davet edelim. E, daha önce gelmemiş olanları davet edelim, değil mi? Bizi zaten daha önce sizden alanlar takip ediyorlar.
Evet. Evet.
Hepsine de bir selam gönderelim buradan.
Hepsine çokça selamlar gönderiyorum. Sağlıklı, huzurlu, mutlu yaşamlar diliyorum. Sevgili dostlar, ne yapıyoruz? İstanbul'dan toprak almak için ne yapıyoruz? Alıyoruz biletimizi WhatsApp'tan atıyorsunuz. Biz sizi o saatte, o tarihte havalimanlarından alıyoruz, getiriyoruz otelimize, e, bırakıyoruz, dinleniyorsunuz. Sabahleyin hep beraber bir aile ortamı gibi kahvaltımızı yaptıktan sonra geliyoruz yerlerin başına. Yerleri görüyorsunuz, lokasyonuna bakıyorsunuz, zorlamıyoruz, kesinlikle zorlamıyoruz. Beğenirseniz direkt tapuya gidiyoruz. Beğenmediğiniz takdirde aynı tebessümle götürüp havalimanından sizleri yolcu ediyoruz. Ama şundan emin olun ki sevgili dostlar, yaklaşık bir buçuk yıldır ekran başındayım. Bir buçuk yıldır Avrupa'ya çalışıyorum. Şu ana kadar gelip de beğenmeyen bir gurbetçimizi görmedim. Yerlerimiz yerleşime beş yüz metre bir mesafede, E beşe dokuz yüz metre bir mesafede, denize bin yedi yüz metre bir mesafede, Atatürk Havalimanı'na kırk beş dakika bir mesafede, yeni yapılan Havalimanına, üçüncü havalimanına yirmi beş dakika bir mesafede. Sevgili dostlar, lokasyon olarak gerçekten yatırıma en uygun bölgedeyiz. Özellikle araştırarak, soruşturarak gelecekte neresi daha çok prim yapar, yatırımlarımızı hep o tarafa yönlendiriyoruz. Yatırımlarımızı hep o tarafa yapıyoruz sevgili dostlar. Bir gayrimenkulcü olarak on sekiz yılın tecrübesini kullanarak on sekiz yıldır hep gayrimenkul sektörünün içerisinde hizmet verdim. Bilinçli bir şekilde, kazandıracak bir şekilde Allah için, Allah'ın izniyle kazandırdık da çok kazandırdık. Biz az kazandık ama çok sattık ve çok kazandırdık. Yine söylüyorum, bundan on yıl önce Esenyurt'ta dört yüz metrekare yerleri altmış yetmiş bin liraya satarken bugün dört yüz metrekare yer iki bin, iki milyon, iki buçuk milyon gibi bir rakamlara gidiyor. Ne de kazanabilirsiniz? Yatırımlarınızı ülkemizde toprağa yapın. Bizim ülkemiz çok kıymetli. Taşı toprağı altın diyorlar ya hani. Orası işte bizim ülkemiz. İstanbul. Ve yatırımlarınızı İstanbul'a yapın.
Evet.
İstanbul tapu yazsın. Yani tapunun üzerinde mutlaka İstanbul yazsın. Sevgili dostlar, toprağa yatırım iyi bir yatırım. Bir gün her şeyinizi, işinizi kaybedebilirsiniz, eşinizi kaybedebilirsiniz. Ama bir toprak asla kaybolmaz. Gelecekte yine söylüyorum, çoluk çocuğunuzun, kendinizin hayatını garantiye alırsınız. Toprak ciddi anlamda kazandırıyor. Bunun örnekleri var sevgili dostlar. Bundan otuz kırk yıl önce köylerin, Anadolu'nun yoksul insanları o yoksulluktan çıkıp İstanbul'a gelmiştir. Bir yer almıştır. üç yüz beş yüz metre bir yer almıştır. beş kat bina yapmıştır. Köydeki zengin insanlar da köyün zenginliğine aldanmış köyde kalmışlardır. Emin olun ki o köydeki zenginim diye <laughs> geçinen insanlar bütün her şeyini satsa buradaki o fakir insanın yirmi yıl önceki gelip de bir arsa alıp üzerine beş kat e, bina yapan fakir insanın bir dairesini alamaz. Onun için ne yapıyoruz? Yatırımlarımızı toprağa yapıyoruz.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık.
Ayrıca yayında ve yapımda emeğe geçen hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Sevgili seyirciler, biz bir kez daha İstanbul'a yatırım yapmak isteyenler için bugün Silivri'deydik. Güneşli ama soğuk bir günde sizlere seslendik buradan. Eğer siz de yatırımlarınızı İstanbul'a yapmak istiyorsanız, daha çok kazanmak istiyorsanız burayı görmeden e, bence karar vermeyin diye öneririm. Bizden söylemesi. Vizyon devam ediyor.